Fake Semih üç lira yollamış. Abi bunu izlerken aklıma sen geliyorsun. Bismillahirrahmanirrahim, ne acaba?
Aşkım, ne oldu? Neyin var?
Yok Batu, ben yapamıyorum. Ya senin bu durumuna
Ya niye küfür deyince aklınıza ben geliyorum ya?
daha fazla dayanamıyorum.
Ne durumu lan Nazlı? Sen siksok kafa mı oldun?
Al işte.
Aşığım lan ben sana, aşık. Gülü seven sikmiş dikenini.
Yok Batu, yetti artık. Seni seviyorum.
Abi tamam da yani benim küfür etme oranım başka bir insana göre daha fazla değil ki.
Seni ilk gördüğüm anda sana vuruldum. Ama insan iki kelam edemedikten sonra nasıl bir ilişki yürütsün?
Nazlım, senin karşında sikit aşağına denk gül gibi bir çocuk var. Daha ne istiyorsun sen ya? Rahatlık götümüze mi baktı? Senin derdin ne?
Daha fazla bu arada. Siktir lan, ne daha fazlası amına koyayım.
Küfürsüz bir hayat istiyorum ben.
Tatlı alır mıydınız?
Domates patlıcan hepinize saplayacağım şimdi ya. Siktir git hanımefendi, iki kelam laf etmek istiyor.
Hoşça kal Batu.
Dur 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 gitme. Ya biliyorsun bu göt laleleri beni böyle yetiştirmiş. Dilimde eşek arısı sikişsin, ben kendimi durduramıyorum ya.
Seni seviyorum. Çok üzgünüm.
Lan Nazlı soğuk ham çiçekliği yapma, nereye gidiyorsun? Ulan amına koduğumu sikik hayatına bak lan. Ulan hani kısmet yola çıktı mı yarrak Bağdat'tan gelirdi.
<laughs> Çok iyi lan.
Yarrak Bağdat'tan kaçtı amına koyayım.
Küfür komedisi hiç komik değil. Bence komik abi şu an yani hani.
Ben bu kızı. Bırakamam ben bu kızı. Kalbimin gülüsün lan sen Nazlı. Bırakmam seni. Vallahi bırakamam. Çözeceğim lan ben bu işi.
Batu Bey, biraz çocukluğumuzdan
<laughs> Benim kafayı oraya koyabilirsiniz montajda. Küfür etmek istemiyorum.
bahsedebilir miydik?
Ah siksinler çocukluğumu. Ali Bey işte annemle babam trafik kazasında ölünce ben bu pezevenk amcamın eline kalmışım. O da sağ olsun varıyla yoğuyla psikopatın teki olayım diye uğraşmış orospu çocuğu.
Enteresan ama sanıyorum daha sonra siz azmettiniz ve küfürsüz bir hayat yaşamaya çalıştınız.
Lan İbni amcam benim götümü kesip çorap lastiği yapmış abicim. Benim küfürsüz yaşamam imkansız. Küfür benim için şiir gibi, su sesi gibi. <laughs> Ama aşığım be doktor, aşık. Kurtulmam lazım bu meletten.
Anlıyorum.
Yarrak anlıyorsun.
<laughs> Abartmayın lan, o kadar küfür etmiyorum. Vallahi bir gün hiç üşenmedim. Bir yayınımın hepsini değil de hani böyle izledim böyle anla, bir şeyi anlatırken falan. Atıyorum on beş dakikalık bir şey anlatıyorum, içinde altı tane falan küfür var. on beş dakikada altı tane küfür edersin bu arada.
Nereye anlıyorsun? Beni anlamam mümkün değil. Ben normal Yarrak anlıyorsun.
Anlıyorum.
Nereye anlıyorsun? Beni anlamam mümkün değil. Ben normal konuşmayı ilkokula başlayınca öğrenmişim. O zamana kadar sırf küfür.
Batu Bey, ben sizi bir meslektaşıma yönlendireceğim.
Lan cep telefonundan arattırıp paralelden akrabanı siktirtme bana. Bak işte çocukluğuma mocukluğuma ne yapıyorsan yap.
Batu Bey, sizin iyiliğiniz için.
Lan benim vaktim yok. Kız benden vazgeçmeden karşısına pürüpak çıkmam lazım.
Anlıyorum.
Aferin sana. Aferin senin ben amına koyayım. Senin yapacağın işin de ben amına koyayım. Siktir git lan. Siktir git. Üç beş kitap oku, psikoloji
Oğlum rahatlamıyor mu? Ben rahatlıyorum mesela. Yani <laughs> gerçekten böyle birine bu kadar küfür edince karşımdaki eğer küfür de hak ediyorsa çok rahatlıyorum.
öğren. Ondan sonra tabelalara adını yaz. Amcık ağız.
Sorun yok. Dert etme.
Ulan nereye sorun yok? Aşığım ulan ben. Aşık.
En iyisi sizi bir meslektaşıma yönlendireyim, olur mu?
Hayda. Bu da sıçtı arkadaş ya.
Ben sizin iyiliğiniz için söylüyorum.
Lan sen beşinci doktorsun geldiğim. Car car beni konuşturup sonra sik görmüş gibi suratıma bakıyorsunuz. Sersem sikin tohumları sizi.
Enteresan.
Ali Bey kusura bakmayın yani çok özür dilerim gerçekten kusura bakmayın. İşte böyle tutamıyorum böyle küfürler böyle ağzımdan fışkırıyor yani.
Anlıyorum.
Siktir git lan nereye anlıyorsun? Şey çok pardon kusura bakmayın işte bak görüyor musunuz? Böyle oluyor işte şey yapamıyorum öyle oluyor yani.
Bu arada küfür hoş bir şey değil, evet etmeyin.
Amına kodum çocuğu. Şey e, kusura bakmayın işte. Kolay gelsin. Şimdi hocam benim derdim... Aman. Zevzek iş başa düştü tedaviye başlıyoruz.
Ne oldu? Ne yapacağız abi?
Oğlum ben her küfür ettiğimde suratıma bir tane tokat vuracaksın.
Yok abi yapamam öyle şey ben.
Yapacaksın lan göt.
<laughs> Tipe bak. Çok tatlı lan.
Tokat vuracaksın.
Yok abi yapamam öyle şey ben.
Yapacaksın lan göt. Ulan daha başlamamıştım be.
Ha pardon.
Elin de amma ağarmış ha. Nazlım, canım, seni çok seviyorum. Beni terk etmekle o kadar haklıydın ki. Sonuçta benle yaşamanın ne kadar zor bir şey olduğunu benden daha iyi kimse bilemez. Ama ben var ya, seni seven kalbimin her hücresini sikeyim amına. Kalbimin ta ortasını sikeyim. Diyorum aşkım seni hücresini sikeyim. Kalbimi sikeyim. Ben sikeyim. Sikeyim.
Oğlum çok iyi tip bulmuşlar ama ya. Tip çok iyi.
Her şeyi sikeyim. Amına kodumun lan küfür etmeyeceğim ulan. Etmeyeceğim. Buyur lütfen canım Nazlıcığım.
Nasıl da kibar.
Seni dinliyorum.
Seni çok özledim Nazlım. Gö... Gözümde tutuyorsun. Seni ka seni kalbimin her hücresiyle si e, Seviyorum. Beni terk etmekte o kadar haklıydın ki benim gibi bir o... <laughs> o... <laughs> Benim gibi bir adamla olmanın ne kadar gördüğün gibi zor olduğunu biliyorum. <laughs> Ama bundan sonra küfür edeni sevsinler. <laughs>
Aşkım bu bir rekor. Tam iki dakika boyunca hiç küfür etmedin.
Vur şimdi.
Nasıl başardın bunu?
Kolay olmadı aşkım. Kolay olmadı. Bundan sonra asla küfür yok.
Aa.
As.
Bir şey söyleyeyim. Aa, yani ama... <laughs>
Az siktir lan göt lalesi. Yavşak orospu çocuğu. Sen burada iki kelam eden kadına öyle yan gözlerle bakmaya utanmıyor musun? Gavat.
<laughs> Aşkım.
Batın.
Aşkım.
Bundan sonra senin yerine ben küfür edeceğim, tamam mı?
Tamam Nazlım.
Tutturdum.
Tamam.
Kadın mı sövecek? Ben hiç aklıma gelmedi kadının söveceği ha.
Siktir lan göt lalesi. Yavşak orospu çocuğu.
Şöyle daha vurgulattırsaydı ya böyle. Yavşak orospu çocuğu. Böyle.
Sen burada iki
Evet güzel videoymuş. Kim yolladı lan bunu?